Gel lan buraya. Senin ağzına gel. Aa, aa. Aa. Gel lan buraya. Aa. Aa. Kıracağım sizi. Birazcını kırdım en azından. Size bay bay. Ah. <laughs> Biz kazandık. <laughs> Çok kolaydı. Easy'ydi ya, bence çok kolaydı. Evet, çok kolaydı. Allah belanızı versin. Ne dedim bir daha söyle canım. Anlamadım. Söyle lan.